Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Yusuf ve bugün sizinle birlikte benim sıfır hesap adlı görmüş olduğunuz bu hesapta arkadaşlar, Allah yanlış yere tıkladım. Şu kostümü alacağım. Bu arkadaşlar ne la bunun ismi, nasıl okunuyor? Plankton Darryl arkadaşlar. Bu kostümü alacağım, biliyorsunuz ki bu kostüm Darryl'ın en iyi kostümlerinden bir tanesi. Bir tanesi değil, hatta en iyisi. O kadar abartıyorum. Bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Bugün onu alacağım. Ama bunu almadan önce arkadaşlar tabii ki de aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca benim yan kanalım şu an, yani ikinci kanalım açıklama kısmında var. O ikinci kanala da gidip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada yüzümü de göstereceğim. Bu yüzden oraya da güzel bir abone akışı olması lazım. Orada da zaten bayağı bir abonem arttı. Abone olan herkese de teşekkür ederim. Konuşamadım la bir türlü. Arkadaşlar bu kostümü alacağım. Ha bir de arkadaşlar süper ve katılla da bana destekte de bulunabilirsiniz arkadaşlar. O isteğe bağlı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu alacağım. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Yanında zaten burada görüyorsunuz güzel şeyler de veriyor. Hemen bir satın al diyelim. Bunu bu arada canlı yayında bir kere almıştık zaten. Ustura'da 3 level olmuş. Bunu da kullanırız belki. Bunu zaten bir canlı yayında yan hesabımda almıştım ama o canlı yayınımı şu an kimse görmedi diye tekrardan bu hesapta alıyorum arkadaşlar. Zaten bayağı bir beğendiğim kostüm. Efsane bir şey arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir de şu yanındaki 10 tane rastgele star hediyesinden bir tane efsanevi yanarsa tadından yenmez arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir teklifte 2 tane efsanevi yandırmıştım. Biri zaten kendiliğinden veriyordu. Diğeri de bu rastgelelerden gelmişti. 2 tane efsanevi star hediyesi açmıştık. İnşallah bundan 10 taneden, yani bu 10 tanenin içinden de inşallah bir tanesinden çıkar. Cümleye bak, cümleyi ben bile söyleyemedim. Siz nasıl anlayasınız? İşte arkadaşlar bir tane efsane star hediyesi çıkarsa rahatız. Bu Carl gelecek bu arada. 500 kredi var mıydı içinde? Hiç hatırlamıyorum. Bu kadarcık mıydı 10 tanesi? Açtık çıkmadı arkadaşlar. Boşa gitti. Ama yanında oyuncu konuşamadım. Oyuncu rozeti ve 3000 mücevher de var. Bunu alır mısın diyor. Almam. Yani almam, ne gereği var onun. Burada görmüş olduğunuz gibi direkt kostüm geliyor ve efsane bir şey abi. Çok iyi. Özellikle şu el detayı mükemmel bir şey. Mükemmel mükemmel. 9000 altın varmış. 9000 altın konuşamadım. Gördünüz mü? Şive kaydı. 9000 altın. Halbuki Kahramanmaraşlıyım. Bizde böyle bir şive yok. İlla bunu dokundurtturacak. Lan almıyorum lan. Reddediyorum oğlum. Bu hesapta arkadaşlar biliyorsunuz ki ayrıca 8 gün süresi kalmış bu. 8 gün süresi mi? Bu niye bu kadar azmış ya?
8 gün süresi kalmış arkadaşlar. Burada da tüm ücretsiz görevlerin hepsini yapıp nereye kadar ilerleyebileceğimizi göreceğiz. Şimdilik kalsın. Ben şuradan bir mücadeleye girip bu kostümü denemek istiyorum. Güzel bir mücadelede var mı diye bakıyorum. Yok, şurada deneyelim. Zaten yok ya, burada iyi deneyemeyiz. İlk başta şurada deneyelim arkadaşlar. Bakalım ultisi neymiş, saldırısı neymiş. Canlı yayında ben gördüm ama siz de görün arkadaşlar. Bayağı güzel bir şey. Bu arada ne diyecektim arkadaşlar ben size ya. Yan kanalı benim biliyorsunuz, ikinci kanalımda nasıl bir seriye başlayayım diye size soracaktım. Yani Minecraft serisine mi başlayayım yoksa mobil oyunlar serisine mi başlayayım? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada atış animasyonu bayağı güzel. Çok iyi, baksanıza. Mükemmel. Mükemmel abi. Daha fazla yani bunun üstü yok. Bayağı güzelmiş. Beğendim ben. Şunu da alalım. Ultisi bu arada iki tane oldu Darryl'ın. Niye böyle bir şey yaptılar bilmiyorum ama çok iyi oldu. Çok iyi olduğunu ben düşünüyorum ve ultisini gördünüz mü? Etrafından bir şeyler çıkıyor. Bir daha atayım. Gördünüz mü? Etrafında bir kalkan gibi bir şey çıkıyor. Yeşil, efsane bir şey. Tam da haritasına denk gelmişiz. O yüzden kolay oldu. Zaten karşımdakiler de bottu. Kupam düşük diye karşıma bot gönderiyor. Yakışmadı sana, yakışmadı. Böylece arkadaşlar zaten şuradaki görevleri de yavaştan yavaştan tamamlamış oluyoruz. Şuradan bir tane yine destansı veriyor oğlum. Full destansı verdi ya. Efsanevi verir mi diyecektim, vermedi. 5000 param olmuş arkadaşlar. 5000 param olmuş. Şöyle bir dükkana girelim. Param derken mücevherim olmuş arkadaşlar. Mücevherim. Oğlum benim Türkçem kayıyor lan. Türkçe yok oluyor bende. Şöyle bakalım arkadaşlar. Buradan hangi destansı kostümü alayım? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani bakın mesela burada efsane bir kostüm var. Yani şu da güzel bir kostüm. Bunu mu alayım, bunu mu alayım? İşte söyleyin arkadaşlar. 5000'e ne alayım? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu kostümü almam. Bunu hayatta almam. Belki bunu alırım. Çok iyi. Aha, bunu alabilirim. Çok iyi. Bunu alamıyorum. Şunu alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Yani başka ne olabilir ki? Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu. Bunu. İşte arkadaşlar siz yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini alayım? Hangisi daha güzel? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. 135 elmasım da olmuş bu arada. Keşke Mortis'im olaydı ya. Keşke Mortis'im olaydı. Bir de 20 elmas olacaktı. Şuradaki kostümü alacaktık ama o kadar elmasım yok arkadaşlar. Neyse, bu videodan buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. İyilik yapmayı unutmayın. Kimsenin kalbini kırmayın. Küfretmeyin. Hoşça kalın. Bay bay.